Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü programımızda asker mektubu, bin dokuz yüz on beşte yazılan bir asker mektubunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Akıl sınırlarını zorlamanın ne olduğunu kahraman evlatlarımızın mektuplarından o kadar iyi anlıyorum ki anlamanın idrakini zorlayan gerçekler bazen şaşırtıyor, bazen düşüncelere daldırıyor, bazen de gözyaşına boğabiliyor biz fanileri. Hayatta kimi zaman yoldaşınız, kimi zaman sırdaşınız, kimi zaman da dostunuz olan aynı kana sahip olduğunuz kardeşinizi kendi ellerinizle toprağa gömmenin nasıl bir şey olduğunu sanırım anlayamayacağız. Kardeşinin şehit olduğu haberini "Baba, Hasan şehit oldu" yalınlığı ve gururuyla mektubunda dile getirmesi ise bir kez daha beni şaşırtıyor ve kalbimin atışlarını hızlandırıyor. Kardeşi Hasan'ın şehit oluşunun tasvirini öyle bir anlatış var ki onbaşı Hüseyin'in sormayın. Bir tutku, bir gıpta, bir özeniş, bir susayışın anlatımı bu kadar etkili ve bu kadar gurur verici olurdu ancak. İki kardeşe rahmet ve minnet duygularımızla. Çok fazla sözü uzatmadan bu değerli, bu kutsal mektubu sizlerle paylaşıyorum. Baba, kardeşim Hasan şehit oldu. Üç gün önceki muharebede yiğitçe çarpıştıktan sonra şehit oldu. Düşerken yanındaydım. Hakkınızı helal etmenizi rica etti. Bir kurşunla şakağından, iki kurşunla göğsünden yaralanmış, gülle de sağ elini götürmüştü. Kendi elimle gömdüm kardeşimi. Toprağa girerken çehresi gülümsüyordu. Onu senin hediyen olan hançer ile beraber defnettim. Kınını da taş yerine başucuna diktim. Ah babacığım, düşmana ne şiddetle saldırdık bir görseydin. Düşman kara bulut gibi geliyordu. Biz iki bölükten ibarettik. Yıldırım gibi bir hücum gösterdik. En önde çarıkları çözülmüş, fesi düşmüş, başı açık ve yalın ayak Hasan koşuyordu. Kuş gibi, rüzgar gibi, alev gibi koşuyordu. Elinizden öperim. Duanıza muhtacım. Beni soranlara selam ediyorum. Oğlunuz Onbaşı Hüseyin.